Geçen yılın baharında inşa ettiğimiz bu yapay zekanın bizden çok daha iyi bir zeka formu olabileceğini ve bizden daha akıllı olacakları fikrini ciddiye almamız gerektiğini fark etmeye başladım. Belki de önümüzdeki yirmi yıl içinde bu olacak. Bu yüzden artık onları kontrol edebilir miyiz diye ciddi ciddi düşünmemiz gerekiyordu. Ondan önce bunun çok daha uzun süreceğini, dolayısıyla şu anda bu konuda endişelenmemize gerek olmadığını düşünüyordum. Ve birçok insan hala bunların sadece istatistiksel hileler olduğunu ve ne dediklerini gerçekten anlamadıklarını düşünüyor. Bence bu oldukça yanlış. Bu yüzden ortaya çıktım ve varoluşsal tehdide odaklandım. Yani insanları ele geçirecekleri fikrine. Çünkü birçok insan bunun bilim kurgu olduğunu söylüyordu ve artık bunun bilim kurgu olmadığına inanıyorum.
Daha önce de değindiniz ama sizce bu teknolojinin ne kadar hızlı ilerlediğini bize hatırlatır mısınız?
Çok hızlı ilerliyor. Ne kadar hızlı ilerlediğini anlamanın en iyi yolu on yıl önce nasıl olduğuna bakmaktır. on yıl önce insanlara bugün ona her şeyi sorabileceğiniz bir dil anlama sistemine sahip olacağımızı söyleseydiniz ve size çok iyi olmayan bir uzman kadar iyi bir cevap verecektir. İnsanlar hayır bunu on yıl içinde alamayacağız derdi. Bu çok saçma. Biliyorsunuz insanlar elli yıldır doğal dil işleme üzerinde çalışıyorlar ve bu çok büyük bir ilerleme olurdu. Ama biz o noktadayız. Yani on yıl içinde elde edeceğimiz şey, bu fark yine süper zeka olacak. Tahminimce önümüzdeki yirmi yıl içinde bunu elde etme şansımız yarı yarıya. Tanıdığım neredeyse her iyi araştırmacı uzun vadede bizden daha zeki olacağına inanıyor. Bizim zekamızda durmayacak. Birkaç kişi buna inanıyor. Çünkü şu anda bizden gelen veriler üzerinde çalışıyor. Ancak tanıdığım araştırmacıların çoğu bizden daha zeki olacağından oldukça emin. Asıl soru, bunun ne kadar zaman alacağı ve bunu yaptığında kontrolü hala elimizde tutabilecek miyiz?
Ve bizden daha akıllı olma ya da çok uzak olmayan bir gelecekte bizden daha akıllı olma olasılığı, bunun belirleyici faktörü nedir?
Bildiğimiz şey, bu şeyleri büyüttükçe daha akıllı hale geldikleri. Yani G P T I V gibi bir şey alırsanız, G P T üçten daha büyük olan G P T I V oldukça daha akıllıdır. G P T üçün yanlış yapabileceği bir sürü soruyu doğru yanıtlıyor. Onu daha da büyütürseniz daha da iyi olacağını biliyoruz. Yani bu şeylerin daha akıllı hale geleceğini biliyoruz. Sadece onları büyüterek. Ancak her zaman bilimsel ilerlemeler olduğunu da biliyoruz. Bu nedenle daha büyük hale getirilerek daha akıllı hale gelmelerine ek olarak bilimsel atılımlarımız da olacak. Yani iki bin on yedi yılında transformatör adı verilen bir buluş oldu ve bu da bu şeyleri çok daha iyi hale getirdi. Ve bunun gibi daha fazla atılım yapacağız.
Eğer teknoloji daha akıllı hale geliyorsa ve